Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben bugün bir çocuğu izleyeceğiz. Erzurumlu Efe diye. Çocuk yılan yemeye çalışıyor ve yemediği her şeyden nefret ediyor ve sevmiyor. İlginç bir şey. <laughs> Hadi izleyelim, cidden komik bir şey yani. Bu arada İstanbul'da bugün bir yağmur yağmış. Bugün kaç? on sekiz Temmuz abi, sel götürdü, yüzerek gidiyoruz artık İstanbul'da.
Ama sen bütün hayvanları seviyorsun. Peki sevmediğin hayvan var mı senin?
Bak şimdi.
Fare istemiyorum, yılanı da.
Fareyle yılanı.
Fareyle yılan.
Bir sebebi var mı fare ve yılan sevmemenin?
Çünkü onlar yiyilmez.
Aa, onlar yenmez diyor.
Yenmez mi? Ay. Kediye köpeğe.
Yemediği hiçbir şeyi sevmiyor çocuk.
Şakala, şakala, şakala yılana.
İneğe kuzuya.
Oha.
Oh.
Ah.
<laughs> Çocuk
Ay canım.
Sanki
maskot ya.
Yarasın. Bak bak sana bak.
portakal suyu getirdik adam.
Bak bak.
Rol mü la bu?
Bak bak bak.
Abi çocuk bunu rol yapamaz ya.
Oh. Afiyet olsun. Ya çok bombaymış ya.
Aa. Afiyet olsun Efe'ciğim.
Şimdi bu çocuğun başka videoları da var arkadaşlar.
Oh su ver, beni çok
Tospak. Az önceki Tosp'in diğer videoları. Çocuk Kafkas dansı mı yapıyor acaba şu anda? Bu çocuk geleceğin YouTuber'ı. Bu şeye çok benzemiyor. Bir tane Vine'cı vardı, kulaksız. Kulaksız diyorduk hani, böyle kulağı yoktu çocuğun. Nasıl oynuyor?
Ne yapıyorsun?
Yalnız çocuğu gördükçe iştahım açılıyor. Nasıl dans ediyorsun lan o yaşta öyle sen? Diyecek bir şey bulamıyorum da ben şu an acıktım ya. Siz de öyle oldunuz mu? Bu arada çocukken siz en, en çok neyi severdiniz arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın, cidden merak ediyorum. Bu çocuk mesela yılanı sevmezmiş. Ama çocuk olduğundan kaynaklı büyük ihtimal. Ben de çocukken galiba karınca yiyormuşum ya.
Canım baklava çekti ha. Fare istemiyorum, yılanı da. Çünkü onlar yiyilmez. Bir tane su içim evrimle abla. Çok konuşturursa beni ve Allah için evet, millet için evet, bayrak için evet, Recep Tayyip Erdoğan için evet.
Ve
Ben de evet diyorum Türkiye. Çatla da patla kızlar olsun.
siyasete girdi çocuk bir anda. <laughs>
Kızlar hadi köpek yatalım. Çek tulumayı.
Ne yapıyor la?
Çek çek çek. Türk zemini. Zırhı. Yapıştırmayı.
Bu çocuk galiba zaten internet fenomeniydi arkadaşlar.
Yapıştırmayı. Benim babam. Maçı. Benim babam.
Galiba roman asıllı birazcık çocuk.
Çek. Yapmayı. Çek çek çek.
Yoruldun mu?
Değil.
Bir tane çek tulumbayı söyle de.
Artık Kız.
Bir tane şarkı söyler misin?
Of ya, yoruldum. Bir şarkı söyleyeyim de kendime geleyim. Kızları da çağırayım. Of ya. Haydi kızlar göbek atmaya.
<laughs>
Haydi kızlar göbek atmaya.
Nasıl kıvırıyor çocuk ya?
Çek tulumbayı.
Oha.
Sür sür sür.
Striptiz yapıyor çocuk, ne yapıyorsun oğlum?
Sür kremini. Sür sür sür. Yap suluyu.
Bu ne la?
Yap yap yap. Benim babam tulumbacı. Benim babam tulumbacı.
Ve BİM'in yanında BİM, evet burası galiba.
Hadi tamam.
Tavuklar pişirmiş bir oyuna bak.
Tavuklar pişir. Sen anamı da koy. Göndermişken tavuk bir pişirmiş. Anamı da komşuya gö.
Oturmaya mı geldik deyip oynayasım geldi ya. Valla kalkacağım şu an, oynayacağım.
Oh yavaş yavaş uyuyor. Balı baba nerede?
Böyle ha.
Tavukları pişirmiş. Anamı da koy. Göndermişler tavuk bir pişirmişler.
Ne oynuyordu? Bir aklıma geldi.
Anamı da komşu göndermişler. Akşama geleceğim.
Başka ne?
Kaç yaşında acaba bu çocuk ya?
Hacı baba nerede?
Bu çocuğun büyük ihtimal Instagram falan vardır arkadaşlar.
Tavuklar pişirmişler.
Efe dur Efe.
Hacı hacı da çarşıda pişen tavuk
Efe tamam dur. Başka hangi oyunu bilirdin?
Bitirecek illa.
pişirmiş.
Sayılmasa iyi çocuk aslında.
Hacı da çarşıda göndermiş.
Bu, bu hareketler birazcık olmuyor Efe'cim.
Akşam geleceğim. Bahçelim. Hele hele Çitos bana çirkin Güzelliğime bakın.
Başla.
Çitos çirkin. Ben güzelim. <laughs>
Esasdan çok güzelsin sen ya. Sen o çilos niye çirkin değil?
Ya çirkinim, yalan atma.
Çilos kim lo?
Yok lan güzelsin sen.
Çitos mu dedi, Çilos mu dedi orada?
Hele bak ne kadar güzelsin.
Ne dedi orada?
Hele gel. Hele gel.
Ya olmaz. Şiddet lütfen, bu yaşta şiddete başlamayalım Efe'cim.
Nereye gitti?
Hele benim güzelliğim.
Çek tulumbayı öne.
Çek tulumbaya. Çek çek çek. Sür kremine.
Kıvırtmayı seven bir arkadaş kendisi.
Sür sür sür.
Ben de ilk defa izlediğim için arkadaşlar biraz az konuşabilirim çünkü şoktayım şu an.
Yap suyu. Yap yap yap.
İlginç bir video <laughs> karşınızdayız.
Benim babam tulumbacı. Benim babam tulumbacı.
Tulumba diye tatlı mı acaba? Tulumba tatlısı mı?
Alkışlamak yok mu?
Alkışlayın.
Ee, alkışlamak yok mu?
Yaz bitmez, ömrüm yetmez.
Bu kimindi?
Anlat şarkı, anlat son kez
Yaz yanar sanki.
Çok güzel şarkı da bilmiyorum. Emre Aydın'ın mıydı?
Masalda mutsuzlar var, yalnız kaldı prenses, prenses.
Şarkı güzel Efe'cim. Sen bence dans et.
Yaz, yaz bitmez, ömrüm yetmez.
Bitmez, geçmez, ne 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 ne.
Anlat şarkı, anlat.
Ana çocuk haberlere çıkmış.
Minik Efe'yi hatırlayacaksınız. Dün ekrana evinin salonunda oynadığı damat alayını getirmiştik.
Ben dedim bu çocuk fenomen olacak arkadaşlar.
Ailesi o videoları sosyal medyada paylaştı ve şu an dünya yıldızlarının dahi dikkatini çekmeyi başardı o videolar.
O nasıl oluyor lan?
Evet, eğlenceli belki, ancak Efe'nin daha altı yaşında bu denli popüler olması ve o videoların kontrolsüzce dünyaya yayılması ne kadar doğru, bunu uzmanlar biliyor. Efe ise yaşadığı nedensiz ünün keyfini çıkarıyor.
Her şey olduğu gibi internete gene uzmanlar burnunu soktu. Evet. Bu uzmanlar da neymiş arkadaş ya?
Bu videoyla dünya yıldızı oldu.
Oğlum uzmanlar çıkıyor arkadaşlar, bak burada bir bence bu hani bizim tüm internetle neyse dur çok konuşmayacağım.
Sadece damat alayı değil, dansları ve konuşmalarıyla sosyal medyadaki tüm paylaşımları izlenme rekoru kırdı.
Çitos bana çirkin güzelliğime bakın. Beni çekiyor. Meşhur oldum ben. Her zaman beni internete atıyor.
Tam da dediği gibi o artık meşhur. Sarı kıvırcık saçları, tombiş yanakları ve de yerinde duramayan haliyle Hollywood yıldızı Sofia Vergara'dan dünyaca ünlü Harry Potter serisinin yazarı J K Rowling'e kadar artık Muhammed Efe Koçyiğit'i tanımayan kalmadı.
Bu ne abi, kasıyor video.
Yani yıldızlardan falan da var. Amerikan yıldızlarından işte fotoğraflarını koymuşlar.
Adrenalin var mı adrenalin?
Yani biz böyle bu şekilde bir patlama beklemiyorduk. Kendi, kendi her şey kendiliğinden oldu.
Çitos Efe daha altı yaşında, tam yirmi yedi kilo. Ailesinin paylaştığı videolarla gördüğü ilgi büyük.
<laughs> altı yaşında yirmi yedi kilo.
Ancak sosyal medyada görüntülere tepki gösterenler de çok.
Çok şişko değil galiba da bilmiyorum ki ya.
Yani Efe kendi doğal halini yaptı.
Kızıyor musun peki onlara?
Evet, kızdım. Seni sevmiyorum artık. Yalana dolana battık. Kaza atlattım.
Sonra şu videodan sonra bitireyim arkadaşlar.
Çok şükür, şükür bir şeyim yok. Araba paramparça oldu. Hem de kırıldı araba. Araba şeyi kırıldı, üstü kırıldı, altı kırıldı.
Araba çarpmış galiba Efe'ye.
Ben tam buradaydım. Hop döndüm. Hastaneye gittik ama yapmadılar. Ben oturdum sana onlar.
Nazar değmiş. Geçmiş olsun Efecik. Hani az önce A T V'de yok uzmanlar şu bu dedi ya, internette yok fenomen falan filan ne kadar doğru dedi. Bununla ilgili bir şey, hani birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Dünyanın en zengin on şirketinden dokuzu internet diyor bilişim firması. Biz hala gidiyoruz, kanallara çıkıyoruz. Geçenlerde görmüştüm iki üç önce. Kanal D'ye çıktı, adam diyor ki internetten hiçbir şekilde alışveriş yapmayın. Ya tamam, internetten alışveriş yapmayın demek nasıl bir mallık, nasıl bir saçmalık. Hani tam tersi aslında bizim bunları insanlara hani bilgilendirmemiz, eğitmemiz lazım. Tamam, internette çok fazla dolandırıcı var fakat internetten alışveriş yapmamak, ne bileyim. Abi daha şu YouTube hani YouTube videoları izliyoruz ya. Bu videoların dahi paralı olduğunu sananlar var. Ben birkaç kere duydum, hani şaşırdım, bir yandan gülesiniz geliyor, bir yandan üzülesiniz geliyor. YouTube videolarının veya abone olmanın paralı olduğunu sanan insanlar var. Daha yirmi birinci yüzyıldayız ve hani bu şekilde olursa çok zor gelişiriz. Tam tersi bence internette insanları hani yönlendirmemiz lazım. Nasıl hani eğitim vereceğiz tabii. Nasıl hani güvenli şekilde alışveriş yapılır? İnternet nedir? YouTube nedir? Ya bilmiyorum, bana saçma geliyor. Bu hani yok uzmanlar ne diyor? Niyeyse bizim bir televizyon internete garezi var insanların. Yani uzmanların internete garezi var. Canan Karatay ekmeği yasakladığı gibi yakında internete girmek de kilo aldırıyor diyecek mesela. Böyle saçma şeyler var. Bilmiyorum, bunu söylemek istedim. Hani bize bir sonuçta bir internette hani içerik üretiyoruz. Bizenin de hani bu bununla ne diyeyim ilgili olduğum bir şey. O yüzden konuşmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz daha çok böyle ilginç tepki videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.